Evet, orada şey yapmaman gerekiyordu. Ben emergency'ye basıcı, basmanı bekliyordum orada. Belli etmemek için.
Kanka sen...
Sen ayrıldın orada. Oo, Berkay'la birlikteyiz.
Ya.
Anlaki.
Berke K C K eyvallah. Sağ olasın.
Düşünmeden karar vermeyelim arkadaşlar lütfen.
Oğlum geçemedim. Berke öldürme sakın. Okey. Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz?
Ya,
Soru soracağım.
<laughs> Ya amına koyayım. Ha?
Berke yukarı gittin. Ne yaptın yukarıda? Anahtarı görevini mi yaptın?
Evet.
Ne?
Anahtar görevi yok ki.
Anahtar görevi yoktu. Baktım. otuz test şey yükselmedi bile. Direkt ona dikkat ettim.
Berkay da o şekilde gitti.
Yok ben yapmadım. Baktım hatta.
Olaydı.
Ya,
Bu map'i de bu bu bu, bu map'i bu map'i bu map'i değişiyorum bu arada.
Siyah, siyahlıya mı veriyoruz ya?
Bu map'i bu map'i bu map'i değişiyorum bu arada.
Ya.
Siyahlıya mı veriyoruz?
Kanka Berkay'a Berkay'a da veririz lan. Berkay da bu map'i değişiyoruz abi.
Tamam.
Bu map'i değişiyoruz.
İki imposter.
İkisi de yukarı çıkıyor bir daha.
Bu arada hani Dediniz ya,
Bu map'i değişiyoruz. Berkay hiç basma, bırak bassınlar emergency'ye.
Sizi izliyordum. Cidden bunlar görev mi yapıyor diye.
Ben zaten dikkat ettim acaba diye direkt
harbi uğraştırmayın ya.
Ya Berkay niye uğraştırıyorsun?
Harbi harbi görev görev fake falan yapmaya çalışmadım orada. Bir oyunun tadını ya,
Hayır kanka az önce konuştuk yani niye yaptım diyorsun ki sen amına koyayım. Vardı sandım ondan da direkt gittim falan de var.
Amına koyayım ben bu map'i değişiyorum arada.
Abi yanımda maviyi öldürdüm.
Allah Allah kim acaba?
Ben Kadir'den şüpheleniyorum.
Bu map'i değişiyorum abi.
Kanka bir gözlemle kanka giderken.
Abi ben Bence Kadir ya.
Kadir, Kadir abi gözümün önünde.
Şerefsiz ya. Hoşuna gitti değil mi öldürmek? Kötoş.
beş saniyede imposter'ı buldum.
Map'i değişir misiniz?
Oyun başı dedim ki bu ikili bak, bu ikili can yakar dedim. Oyun
Aynen ben de öyle dedim kanka, ben de öyle dedim.
Evet kendi canınızı yaktınız birader.
Aynen mükemmel can yaktı bu arada başım ağrıdı.
Ee, kodu veriyorum.
Ben de imposterken bir şüpheleniyorum yani orada görev var mı diye.
Birisi fake attı, birisi White Enzi miydi neydi? Yukarı gitti fake attı. Ulan dedim yapma be Berke.
Ben.
Kanka siklet ya.
Yalnız White Enzi de hemen öğrendi taktiği yapıyor bak ha. Başta inkar ediyor da.
Ama bir şey diyeceğim de ben orada Chart Course vardı. <laughs> Yani bilerek şey yapmadım.
Yarak gibi map amına koyayım. Rebel Order. Rebel Order, Rebel Order, Rebel Order, Rebel Order. Rebel Order. Order nereye gidiyor? Order niye aşağı gitti abi?
Geldi. Biri order ya, tamam, katil order.
Haydi bakalım.
Durun ya.
Aga Piton ya kesin.
Dur dur. Aynen Piton aynen.
Aynen kardeşim.
Ee, Rebel- Bir konuşabilir miyim?
Gözümün önünde öldürüyorsun. Orada.
Tamam hadi hadi tamam.
Tamam Rebel'i asın abi, Rebel'i asın.
Rebel'i asalım abi. Direkt.
Abi niye beni asıyorsunuz ya?
Bir dakika bir dakika niye? Rebel asılıyor.
Niye abi? Hemen niye beni asıyorsunuz?
Sebebini- sebe- sebe- sebe-
Siz alıştınız abi hemen asmaya.
Gözümün önünde adamı
Se- sebebini- Sebebini söyleyeyim.
Niye asılıyor? Berke neden?
Karşılıklı konflikt var. Rebel'i asacağız değilse Piton'u asacağız.
Tamam. ben her türlü trade'i açıyorum.
Hatta ikisini birden asacağız.
Abi,
Şey demek istiyorum.
Kanka ne gerek var?
Götürmek var.
Bir tane imposter gidiyor işte.
Ama ben ama ben Ama evet.
Ne nasıl-
Beni bir konuşabilir miyim?
Susun, herkes sussun, ikisi konuşsun.
Bir konuşabilir miyim?
Herkes sussun.
Kafeteryaya indim tamam mı? Kafeteryaya indikten sonra <laughs> yanda bir oda var.
aynen.
Oğuz K K girdi. Arkasından Rebel girdi. Bir baktım Rebel Oğuz K K'yı kesti. Hemen çıkmaya çalıştı tabii.
Ya, tabii.
Ben de o sırada reportladım.
Aynen, aynen.
ben ben hatta ben hatta Piton'un
Aynen.
Kolpalıyor gibi geldi.
yok ben bence
Berkay-
Abi şöyle oldu.
Bir saniye, bak-
Abi şöyle oldu.
Şey de Berkay'dır.
Ben şimdi, ben şimdi dolaptan o sulama şeyini alacağım ya. Oraya gitmem gerekiyordu. Önce onu halledecektim. Zaten ışıklar sönmeden önce Piton'un oraya gittiğini gördüm.
Harun Çetin eyvallah.
Arkasından koşuyordum yani bir nevi.
Yalan, yalan.
Ondan sonra oraya girdim. O sırada Oğuz varmış. Öldürdü. Hemen bastı raporta.
Hayır.
Ben- ben şey diyorum.
Zaten anlamadım. Görmeden-
Beyler abi dinlemeden yargı yapmayalım.
Ben hayır ben şey diyorum. Ben Piton'un tepkisinden çok anladım abi. Kesinlikle crewmate. Ben Rebel'i asalım diyorum direkt. Olmadı Piton'u da asalım fark etmez.
Ya.
Ben ben diğerinde
Beni de asın.
Aga siz yani yani olmuyor
Okey,
ben ben diğerinde Berkay olduğunu düşünüyorum.
ya. Bana güvenmiyorsunuz abi, sokacağım ya.
Ben Piton'a veriyorum abi.
İki, ikidir veriyoruz abi.
Ben Piton diyorum.
Tamam tamam Piton tamam bak şunu yapıyoruz. Piton asılırsa bir sonraki elde Rebel'i asıyoruz.
Tamam basın abi.
Abi Rebel aslında infoyu veren benim zaten.
Tamam ben Rebel'e verdim zaten. Hayır bizim hayır
Sakin, sakin.
Ben de verdim
bizimkiler ya Vaslı Rebe, Rebel'e versene Vaslı.
Değilse ben asılacak zaten.
Rebel'e ver.
Niye dire?
Abi hayır Piton'u sallandırın ilk.
Tamam.
Al buna koyayım gene girdik ya.
Abi, abi.
Ya bak bak bu kelimeye Orada.
Diğer, diğeri de Berkay ya. Diğeri de Berkay bu arada.
İkili- Oğlum var
Diğeri de Berkay bu arada ya.
siktirin gidin. Tamam alın sallandırın beni de ya. Harbiden hiç uğraştırmayın. Katil matil değilim.
Tamam konuşmuyoruz burada.
Burada
Konuşmuyoruz.
Ben Piton'a güveniyorum abi. <laughs> Piton'un yanından gidiyorum ben. Ananın. Tamam abi comms aktif alo. Yapmak niye bu kadar uzun sürdü? Ben Piton'a güveniyorum bu arada. Piton kesinlikle değil. O alttan Order'la Kadir geldi değil mi? Alttan Order'la Kadir geldi bakalım.
Abi ben bastım bir şey sormak için.
Heh.
Sor.
Abi Berkay sen niye admin odasında hiç görev yapmadın? Orada
Launchpad görevim var bu arada. Şu an basmadan önce Launchpad görevini yapıyordum.
Tam da yapmadın hiçbir görev orada. Ben orada taş görevini yapıyordum.
Şu an yapıyordum zaten. En başta girdim.
Tamam da sen hiç yapmadın. Orada takıldın sadece.
Ay çok eğlenceli oyun.
Evet çünkü Launchpad görevini yapacaktım.
Onu soruyorum. Niye yapmadın?
Sonradan fark ettim Launchpad görevi aldığını.
Bu arada Rebel'in katil olduğu çok belli abi. Kesinlikle bir kill bile olsa alınırdı iki imposter olsa.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Skipleyin.
Piton yanımda görev yaptı. Ben gördüm. Yani çok iyi fakelemediyse yaptı görevi.
Aynen skipleyin.
Beklemedim.
Yo ben Piton olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Order. Aynen ben de Order'dan şüpheleniyorum bakalım. Vent tarafında kill alır o ya alırsa. O Vent tarafında kill alır alırsa. Bak Order A F K A F K bekliyor şu an. Nereye gitti lan Order? Burada okey. Oğlum nereye gidiyor lan bu? Ben mi göremiyorum arkadaşlar? Ben mi körüm? Order nereye gitti? Burada. Okey, Kadir orada. Çiçek suluyor. Oğlum direkt kayboluyor Order ha. Order ya katil net. Ayşe değildir. Ayşe aşkım değildir, bebeğim değildir. <laughs> Ölüyormuşum bir de. Hep böyle oluyor amına koyayım Ayşe değildir dediğim zaman. Bakalım ne olacak buralarda. Order'la Kadir. Order'la Kadir gitti. Order'la Kadir gitti. Bakalım. Kadir ölürse.
Neredeydi?
Kim öldü? Kadir mi öldü? Order abi katil.
Alaka.
En son Kadir'le Order'ı gördüm. Aşağı doğru iniyorlardı. Kesinlikle Order öldürdü.
Kanka bu arada şey, ben yukarı doğru çıkmadım. Ben görevimi yapmaya indim aşağı.
Tam aşağı indin dedi zaten. Yukarı çıktığını söylemedi ki.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben anlamadım.
Elektriği yaptım. Büyük ihtimal hemen anlatıyorum.
Nerede buldun abi? Bilsen Ayça.
Ee, elektriğini orada buldum. Elekt ışıklar kapanmıştı. Hemen onu yaptım. Kimse yok etrafta. Eğer çevrede vent varsa büyük ihtimal vent dedi.
Evet vent dedi, Order vent dedi.
Sadece cesedi gördüm.
Vent dedi, vent dedi.
Nereye ben dediğim yok abi, anlatıyorum size.
Öldü, öldürüp öldürüp vent dedi.
Ben aşağıda şey görevini... Abi dinleyin amına koyayım. Ne ya hemen bot?
Yo ben kesin emin olduğum için verdim zaten.
Tamam direkt at abi. Sal.
İyi asayım.
Olur.
Tamam.
Bitti oyun herhalde.
Ha kolaydı.
Bana öyle geliyor bir tık.
Bakacağız.
Hadi ver baba, hadi ver baba. <laughs> Hadi bakayım.
Ya sikeyim ya.
Baba Sherlock Holmes baba. Sherlock Holmes baba. Baba Sherlock Holmes.
Hiç dinlemiyorsunuz ha. Hiç
Kanka dinlemeye gerek yok. Ben kesin olduğum için evet verdim.
Ben aşağıya indim falan filan diyorum. Kimse direkt o ya abi hemen. Ben de bir dakika- Adam- Abi başta Berkay'dan şüphelendiniz.
Kanka zaten adam aşağı indiğini söyledi ama.
Kimse ağzı açmadı. Ben anlamadım. Çok değişik bir
Yok, Berkay'dan şüphelenmemizin sebebi şeydi.
Yok asıyorlardı kanka. Ben oy verdim bir şey bahane. Kimse bir şey demedi. Ulan derdim anlatmadan. O zaman ben de bir dakika şey yapacağım.
Oğlum.
Berkay beyler gör Berkay Berkay yapacağım böyle oy vereceğim diye.
Benim için- Bende kanıt yok. Ben sadece fikrimi belirttiğim için asılacaktım.
Furkan Orhan
Kanka hiç
Hani
iki lira.
hiç anlatamıyorum.
kanıt yok.
Selam abi.
Kolaydı.
Bu, bu diyor, tamam diyor herkes.
Son param kusura bakma bu arada bir oyun girebilme şansımız var mıdır?
Hani hiç anlatamadım derdim.
Emir beyaz rengi salsana.
Şimdi-
Kanka crew
Aynısı, aynısı Rebel'de de oldu.
Ben zaten olmasaydı-
oyun girebilme şansımız kanka ee, yok büyük ihtimalle ya.
Pitona inanmadım mesela.
Büyük ihtimalle yok kanka. Ama teşekkür ederim bağışın için.
Rengi sağ, rengi.
Çok acele, çok acele davrandı.
inandım.